Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Age of Minecraft'ın 3. bölümüyle karşınızdayım. Bugün yanımda serimize yeni konuk olan bir isim var.
Dın dırırırın dırırırı.
Oo. Dın dırırırı dın dırırırı. Ve <laughs> Turgut Baban is come back gençler.
Sultan Süleyman Han Hazretleri falan diye.
Turgut'cum hoş geldin.
Evet. Hoş bulduk Buğra'cığım, ne yapıyorsun?
Hiç canım, sen ne yapıyorsun? Bak sana gelmenin şerefine çürüket atıyorum.
O. Teşekkür ederim. Donunun kırmızısını özlemişim. Gözlerinin yeşilini özlemişim Buğra.
Ben de senin o çakma gözünü özlemişim bebeğim.
<laughs>
<laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar Turgut Baban is come back. Turgut geri döndü. Haberi olmayanlar varsa duysun yani. Ve muhteşem de döndü.
Oo. Evet.
Age of'la birlikte döndü Turgut. Ve daha bir sürü seri çekeceğiz.
Abi.
Siz bir bilseniz biz videoya girmeden önce ne seriler çıktı.
Oo, neler neler konuştuk. Neler neler konuştuk Buğra'yla. Ben seni seviyorum, sen beni seviyorsun.
<laughs> Gençler gelin yani o kadar muhabbet ederken yemin ederim şurayı şöyle muhabbette burayı böyle bir şey yaptık.
Evlenelim. <laughs>
Mağara yani burayla ilgili düşüncelerimiz var, böyle bayağı bir kazdık buralara Turgut'la ikimiz.
Burası benim yatak odam. Bu benim benle Buğra'nın. Burası işte.
<laughs> Çürüketi de hemen yemişsin bu arada.
<laughs> Yedim yedim. Çok zehirlenmek hoşuma gitti Buğra'cığım.
<laughs> Adam özledi Minecraft'ta zehirlenmeyi.
<laughs>
Burayı da en son burayı kazıyorduk da torç almaya çıkmıştım. Ondan sonra videoya girdik işte.
Al al. Al sana torç.
Oğlum varsa niye şey yapmadın?
Söyleseydin ya o zaman.
Ne bileyim yukarı çıktım unuttum ben.
Torç istiyorum ben. <laughs>
Hatta düşündüm şuradaki torçlardan mı araklasam diye düşünüyordum. <laughs>
Aşağı mı ineceğiz biz buradan? Ne yapacağız ya?
Ya diyorum ki ben şimdi burayla uğraşmayacağız. Kaleyi göstereceğim. Arkadaşlar bir de şimdi şöyle bir şey var. Herkes aynı videoyu şu an çekmiyor. Yani yine çekebiliriz ama herkes de farklı içerik olsun diye. Mesela Turgut'a başka bölüm çekildi. Sonra Emrecan'a başka bölüm çekildi. Bizim takım ayrı ayrı çekiyor. Yani hepimize destek oluyoruz ama ayrı ayrı çekiyoruz. Çünkü hepimizden farklı bölüm izleyin diye.
Aynen.
Mesela benim ikinci bölüm ben attığımda Turgutlar kale yapılmış haliydi. Benim ikinci bölümde mesela kaleden eser yoktu. <laughs> Alakası yoktu.
<laughs> Aynen öyle.
Ama işte bunları izleyerek ne yapabilirler Turgut? Pekiştirebilirler değil mi? Yani nerede ne oluyor diye.
Aynen. Nerede ne olduğunu tam olarak anlayabilirsiniz yani. Burada ne olmuştu?
Yani ne yapmıştı?
Emrecan ne yapmıştı? Turgut abi ne yapmıştı? Burak ne yapmıştı deyip şey yapabilirler.
Aynen. Ozan.
Ama harbiden kale güzel olmuş be.
Yani evet mesela bunu Emrecan'ın videosuna yaptık mesela Creeper kafayı.
Creeper kafası da benim eserim ha.
Turgut yaptı onu.
Aha.
Şimdi gençler ben bayağı bir kale araştırdım. Sizden gelenlere de baktım. Yani hepsinden kafamda bir şeyler pekiştirdim. Şimdi fikir alışverişi çok yapıyoruz biz burada. Ve şöyle bir şey düşündüm. Şimdi Turgut'cum sana da göstereceğim.
Burak bana baksana bir.
Bakayım.
Allah belanı versin, adam intihar etti. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bu ile ilgili düşündüklerimi yapacağım. Envanterimde küçük bir düzenleme yaptım. Merdiven. Şimdi Turgut'cum biz bayağı bir kırık taş kazdık ya seninle.
Efendim. Evet.
Turgut sen de <laughs> intihar mı ediyorsun? Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Aklıma bir şey geldi onlarla ilgili.
Ne yapalım?
60 tane yeter mi? Yetmez. Şimdi kırık yok yok var burada, ben alırım.
Bende biraz daha var. Vereyim mi? Ha.
Şimdi bir build yapacağız. Şimdi biraz gençler biz biraz hızlı gittik. Hepimiz ayrı ayrı video çekince karşı takım biraz bize şey yapsın diye, yetişsin diye. Bu bölüm biraz şeylikler yapacağım. Böyle hem biraz build'imizi sağlamlaştıracağım.
Babanlıklar böyle. Şapşiriklikler.
Allah düştüm.
Allah başımız sağ olsun.
Dur.
Ölüyor mu?
Yok ölmem galiba ya. Sonda durur gibi.
Ölürsün inşallah, amin.
Turgut sen de şey tellalı gibisin mübarek ya.
<laughs> Felaket tellalı mı?
Ha aynen. Dur.
<laughs> Şey tellalı deme, yanlış anlayacaklar.
Şöyle. Öldüm lan.
Aa, ben sana dedim ölürsün diye.
Ne bileyim ben sonunda
Oğlum ben bedduam tutar bilmiyor musun? Ben kanal kapattırmış adamım bedduamla.
<laughs> Allah seni.
<laughs>
Şöyle. Bak şimdi biraz build'leri sağlamlaştıralım diyorum ben.
Olur. Ama ben diyorum ki sadece bu ulti sağlamlaştırmayalım.
Kaleyi de sağlam.
Kalenin aynen girişini bir sağlamlaştırmak lazım.
Aynen. Girişi bence değiştirelim. Bizim bir araştırma yapalım. Hani böyle nasıl daha kaliteli bir giriş.
Bizim obsidiyene ihtiyacımız var ve Nether portala gidip Nether portalla şey yapmamız lazım.
Ne yapmamız lazım? <laughs> Evet hadi o kadar geldin anlattın.
<laughs>
Evet Turgut'cum ne yapmamız lazım?
Evet. Evet, ne yapmamız lazım biliyor musun? Benim aklımda şey fikri var. Burada şu kalelerin üstüne sürekli yanan ateşler koyalım.
O şey ben şey düşündüm. Pistonlarla açılır şey yapalım. Lav. Yani mesela tırmanacak ya.
Ben söyledim onu sana zaten. <laughs>
Ya hayır sen direkt lavları akıtalım dedin.
Ha, evet. Öyle. Yok ben işte onu düşünmüştüm. Şeyde yapmıştım ben. Benim bir faction server vardı Burak'a.
Hı hı.
Orada ben şeyler için VIP'ler için bir tane kale yapmıştım. Hem de muhteşemdi. Kapıları falan böyle şey açılıyordu. Sadece VIP'ler gelince kapısı pistonla böyle zınk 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 diye açılıyordu böyle. Çok süper duruyor oluyordu.
Ne güzel işte.
Öyle şeyler yapabiliriz yani. Muhteşem olur.
Yapalım.
Evet. Sen ne yapıyorsun şu an?
Sen de boş durmasana. Şunları kırsana şey yapsana.
Sen bana boş boş mu yapıyorsun diyor.
Hayır boş yapıyorsun demiyorum. Boş durma diyorum.
Bana da ver de onların nasıl yapıldığını bilmiyorum ben. Diğer tarafa da ben yapayım.
Ah. Ya 6 tane kırık taş koyuyorsun.
At bana.
Oluyor. Ah. Bakayım var mı ki? 22 ha, 50, ah 28 tane yeter sana. Bak şimdi bir de ha üstte yapacağım ama üstte şimdi değil. Bir dakika. Üstte bir de şey al. Şurada bir hata mı var?
Nerede?
Evet bak yine bir hata. Bunu Emrecan'a burayı yaptırmak bence en büyük hataydı.
Ne hatası var la?
Dur bir saniye. Şuralarda önlerde kırık şey var. Taş tuğla var şöyle.
Ha.
Şöyle galiba. Bakayım. Öyle değil mi Turgut'cum?
Galiba bir tane var, üstüne sen şey ters şey koy.
Ha, aynen tamam işte doğru.
Böyle olacak.
Hop.
Doğru yaptım.
Şu an doğru. Hop.
Tabii.
Şöyle. Güzel oluyor ama bence kalemiz sence?
Bence de güzel oluyor. Şekil şukul olarak bence güzel. Karşı takıma baksana. Allah ekrana tükürdüm yanlışlıkla.
Onlar bir de bize laf ediyorlarmış onlar. Öyle diyorlar.
Allah düştüm lava.
Bak sen oğlum kendi yaptığımızda bak kendimiz düşüyoruz.
Bura öldüm ya. <laughs> Onlar düşmeyecek ama bak.
O değil de. Aynen ya.
<laughs>
Yapmasa mıydık la? Ne oldu?
Onlar düşmeyecek, biz düşeceğiz zırt pırt. Ama olsun, canımız fulleniyor.
<laughs> Aynen ya. Server zaten içimize ediyor yemek konusunda.
Oğlum yetişmiyor ki, biz yemek yapmaya başlamadık ya.
Ya biz aslında ilk bölüm hayvan gibi kastı bizimkiler de.
Bir yere gitmiş. Nereye gitmiş yemekler biz de bilmiyoruz.
Yani yemeklerimiz kayboldu gençler nedense. Ben Ozan'dan da biraz şüpheleniyorum açıkçası.
<laughs> O da yemiş olabilir. <laughs> Normalde acıkıp buradan yemiştir.
Yani yemek değil, Ozan saklıyor. Yani bildiğin saklıyor çocuk.
Ha.
Şöyle.
Hayır, gerçek hayatta acıkıp burada yemeğe kalkmasın.
Ya aslında şey ya, sen de fark etmedin mi?
<laughs>
Ozan çok fazla yemiyor dışarı gittiğimiz zaman.
Aynen. Bence ama utangaçlığından yemiyor.
Ha, o da olur.
Ozan böyle göründüğü gibi değil yani normal hayatta.
Aynen gençler, böyle çok cin bir çocuk değil. <laughs> Yani şey.
Bu videolarda çok böyle şey gibi duruyor da, böyle çakal falan gibi duruyor da öyle değil yani.
Evet. Kesinlikle katılıyorum.
Ula bir şeye gittik.
Anlat sen.
İstanbul'da gitmiştik ya şeye ne?
Aha, 1, 2, 3.
Hep birlikte gitmiştik. Ha şeye GMX'e.
Aha.
GMX'e gittik. Ben böyle bir şey görmedim. Bir şey alacağız, tamam mı? Ben para uzatıyorum. Emrecan para uzatıyor. Ozan para uzatıyor. Kadın hangisini alacağını şaşırdı. <laughs> O diyor ki yok ben ödeyeceğim. O diyor ki yok ben ödeyeceğim. Ama ben sizde kalamadığıma çok üzüldüm, biliyor musun?
Şey, niye kırdın lan onu lavuk?
<laughs> Ben sizde kalamadığıma çok üzüldüm. Hep kafanıza şeyler dökmüşsünüz.
Ha, sen onu izledin. Biz sana o akşam o kadar yalvardık.
Evet izledim tabii.
Gel dedik.
Evet geleyim gel gel dedin, ben gelemedim ama. Şey yangın çıkmıştı, hatırlıyor musun?
Ha.
Yangın çıktı, ben gelemedim o yüzden. Ev yanıyordu. <laughs> Patlıyorduk da ölüyordum ben o gün orada.
<laughs> Biz buna yalvarıyoruz, gel gel gel. Bir challenge yapacağız işte. Ozan ilk face kendi videosu. <laughs> Şu an burada deme, boş ver.
Ne challenge'ıydı o? <laughs>
<laughs> O yüzden çocuğun kanalı gidiyordu lan, telif yedi biliyorsun da YouTube kaldırdı o videoyu ya.
Hakikaten mi? Niye lan?
Ya birisi telif attı galiba. Yani sahte telif var ya.
Birileri yapıyor onu. YouTube'da birileri yapıyor sürekli onu.
Aynen, zaten yakalanırsa o yapanlar yiyecekler cezayı. Ya bunların da şey suçları var biliyorsun yani sahte olaylardan.
Ana. Biliyorum biliyorum.
Hop şöyle. Köylü zombi mi? Yok. Hop şöyle.
Ben ne yapayım şimdi ya? Ben çok boş kaldım.
Şimdi bir sen Şu an şöyle bir şey mi yapsak bir saniye?
Buracan candı.
Sen aslında su bulsan kovayla da su alsan. Hatta onların base'inde su var. Ama şimdi kavga çıkar.
<laughs> Çok akıllı.
Yok ya.
<laughs> Dur şurada su var da zaten ki şu arkamda direkt su var.
Ona ha, oraya, lav var değil mi sende kova?
Lav var, lavlı kova var.
Süper. Lavları sen de zaten beraber döşemiştik dışarıya.
Ha.
Sen suya lava su dök. Bence şey yap.
Lava su. Ben yapamam ki onu.
Ya yaparsın, bir şey olmaz.
Vallahi yapamam.
Oğlum bir şey olmaz.
Lava su dökeyim. Komple giderim.
Lava su... Ya.
Obsidyen yaptırmaya mı çalışıyorsun bana?
Evet.
Ben onu beceremem.
Becerirsin ya.
Nasıl yapıyorsunuz onu?
Dur şurayı bitireyim, göstereyim. Gençler şu an yaptığım şey acil çıkış merdiveni adı altında. Saldırı anında hemen şey yapacağız. Neydi onun adı?
Koştur koştur oradan çıkacağız.
Yukarı çıkacağız.
Ama
Bir de şuraya Turgut şunları yerleştirdi. Burayı da eski sistem, benim yaptığım yine ray sistemini yapacağız. Oradaki fikri şimdi söylemeyelim. Siz gidip yazıyorsunuz bazılarınız yorumlara ki
<laughs> bir yerler bunlar böyle böyle yapacaklar. Bak ona göre <laughs> tedbirinizi alın.
orası için çok güzel fikir düşündük Turgut'la. Onu yapacağız. Evet, çok güzel bir blok geriden.
Hainlik etmeyin. Oradakileri gelin bize söyleyin. Bizdekileri gidip oraya söylemeyin.
Oradakiler bana gelip söylüyor biliyor musun?
<laughs>
Şurada bir hata yaptı. Anam sen misin ulan Slenderman? Oğlum zaten Slenderman'e benzer bir skinin var, korktum ya.
Benziyor. Benim skinim benziyor Slenderman'e birazcık. Bakayım.
Hop dur.
Aa, çok tatlı bir skinim var biliyor musun Burak'a?
Aynen. Şöyle.
Ana minnak Turgut'un minnak pipisi de varmış.
<laughs> Hop dur. Çık be. Hop.
Bura bana doğru doman... Yapma böyle şeyler ya.
Oğlum şey yapıyoruz. Aa.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Şu merdivenleri yapıyorum da bir yerde hata yapmışım bir tane.
Oğlum yapma böyle. <laughs> Oğlum sen çok simetrik çalışıyorsun ya. Ben olsam tıkı tıkı giderim yukarı.
Yok olmaz. Güzel olsun kalemize. Çünkü şeyi yapacağız bir de. Birinci bölüm öyle bir...
Ama bir şey değil mi? Gene olmuyor biliyor musun?
Yok oluyor ya.
Bana olmuyor gibi geldi. Oldu mu?
Evet gözlerden olmuyor.
3 tane yukarı, 3 tane koyman lazım.
Ha anladım.
Bu tarafta bir tane tık, bir tane buraya gelecek.
Yap onu sen.
Ben onu bakayım dur, yapabilir miyim? Yaparım herhalde ya, salak değilim.
Yaparsın ya. Yani.
<laughs> Öyle düşünüyorum yani.
<laughs>
Yapabilirim diye düşünüyorum.
Ne bileyim, kale mi simetrik olmadığını anlamadım ki. Hop şöyle. Şöyle.
<laughs> Hop.
Böyle. Şöyle. Sonracığıma böyle.
Maraş'tan bir haber geldi.
İçimi yaktı gerçekten.
Maraş'tan bir haber geldi. Dediler ki Burak'a ölmüş.
Allah korusun.
<laughs>
Şöyle.
Keşke Burak ölmeseydi, kırılaydı kolum kanadım. Ben şuradan bir şey alayım. Stone brick alıyorum ben.
Aa.
Gene olmuyor ki arkadaş.
Şöyle. Evet, orada ne hata var ya?
Yaptım galiba ya, biraz bakayım.
Bakayım.
Şuradan bir tık şunu da kapatırsak olacak gibi geliyor bana.
Yok, yine olmuyor.
Şu, bak bu taraftan da dikine bir şey yaparsak şuraya. Şöyle. Şuraya da.
Bence burası 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, bir saniye.
Yok la böyle oluyor bak. Böyle oluyor. Şunu da şuradan kırıp şuraya direkt merdiven koyarsan olur bak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bir saniye. Orayı da bir geriden yapacağım. Bir dakika. Senin yaptığın sistem gideceğim ama bir geriden başlayacağım. Şunları bir...
İşte bir geriden başlayacağız zaten. Onu ben yapacaktım şimdi. Bir tık geri götüreceğim onu.
Anladım. Aynen. Şunu da
Güzel oldu lan. Bakayım.
şöyle. Şimdi sayalım bir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buradan başlayacağız. 7. Şöyle koyacağım. Böyle. Sonra hop. Şuraya da şunu koyalım. Şöyle. Güzel oluyor ya. Sence?
Güzel güzel. Vallahi güzel oluyor. Ben sevdim. Çıkışlar mıkışlar şeyler güzel. Hatta şey bile yapabiliriz. Şuraya da çıkış yapabiliriz. Buğra.
Nereye dostum?
Şuraya. Şuraya mesela bir tık şöyle yaparsak. Mesela buradan biri geldiğinde çıt diye burayı kırıp buradan çıkabiliriz.
Çıt diye mi?
Çıt diye. Şu iki katlı ya burası. Bak altına bak.
Hı hı.
Şuraya bir yer yapmışsın ya.
Dur bakacağım bir dakika. Şunu bir halledeyim. Sen burayı şimdi böyle mi yaptın? Yok.
Bak gel bir gel şuraya. Şurayı diyorum bak. Şuraya da çıkış yapıp mesela şuradan biri gelirken buradan saldırabiliriz mesela. Şurayı kırarız. Sonra tekrar.
Buraları ben fırlatıcı düşündüm. Nasıl olur? Şey.
Aa, o da güzel olabilir işte.
Hop, tamam. Şu an olmuş olması lazım. Ama bir saniye ben bir intihar edeyim. Öyle anlarız.
<laughs> İntihar edeyim öyle anlarız. Olmuş mu?
Yok şey. Şu, dışarıdan bakınca gözükmüyor. Tamam, gözükmemesi daha güzel. Ama işte şurada bir simetriklik bir sorun var ya.
Hı.
Bir dakika. Oğlum niye kırdın yukarıyı?
Kırmadım ki ben yukarıyı.
Ha, şuraya şey yok. Taş dur. Tamam, oldu galiba. Evet.
Hop.
Şu an bakıyorum.
Hop.
Şuraya da ne yapıyorsun lan?
Dur la dur, güzel bir şey yapıyorum. Sen kafanı yorma.
Dur.
O güzel beynini bunlarla yorma burada.
Şöyle kapatalım şunları.
Hop.
Şöyle, evet, şöyle şu an tam. Evet, şu an tam. Aynen, şu an tam oldu Turgut'cum.
Evet, güzel olduğunu düşünüyorum ben de Burak'a.
Şunları şöyle bir kapatayım da. Şöyle orası gibi gözüksün. Hop. Evet, şu anda bizim kalenin acil çıkış merdivenleri tamamlanmıştır. Şuradan bir geriden bir tane daha kırabiliriz. Hop. Evet, tamam.
Bunu da ben yaptım.
Şimdi demir.
Hiç de güzel olmadı.
Bakayım ne?
Dur lan.
Alakası... Lan Turgut, her tarafı da merdiven döşemeyelim bence.
<laughs> Dur bir dakika bakıyorum nasıl olduğunu lan. Bence güzel duruyor ya. Niye öyle dedin ki? Bence şekil duruyor.
Diğer tarafa da yap o zaman.
Yapacağım aynısını ki diğer tarafa.
Eşit olsun.
Nasıl duruyor? <clears throat> Nasıl duruyor diye baktım. Oradan şey atacaksak, atıcı yapacaksak oradan atıyorum buraya 3 tane atıcı koyarız.
Güzel ya.
Aynı tarafa 3 tane de öbür tarafa koyarız. Güm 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 fırlatırız.
Güm güm güm. <laughs> Şimdi ben ne alacaktım? Demirlerle birlikte. Aslında orada vardı şeyim ya. Hop. Şöyle. 16 tane iş görür. Tamam. Yap.
Sevgili Burak'a.
Efendim sevgili Turgut'cum.
Nasılsın? Ben nereye yapmışım acaba oranın şeysini?
İyiyim, sen nasılsın?
Kaçta?
Tamam, burayı da böyle yapalım. Şurada bir yeri ben videodayken video dışından kırdım.
2,
Burayı değil mi? Burayı böyle yapalım da daha güzel gözüksün.
1, 2, 4. katta.
Yine burada bir simetrikte bir sorun var ya.
Yok oğlum şu an normal. Bir tek şurada fazla bir boşluk var.
Nerede?
Şurayı kapatırsam düzelecek. Bak dur ben yapıyorum. Koşamıyorum şu an, kusura bakmasınlar.
<laughs> Aynen ya, çok açlık var.
<laughs> Açlıktan.
Evet, şurasıymış, tamam.
Bak şöyle simetrik oldu bence şu an. Gel.
Dur.
Tam karşısından bak, bence simetrik ya.
Benim aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi?
Şey yapmak. Şurada bir yerde bir hata var, evet. Şu merdivenin son ucunda var galiba hata, anladım. Ejderha yapıp ağzından lav akıtma.
Onu da nasıl yapacağız be?
Ne bileyim, böyle psikopatça bir şey yapayım dedim.
<laughs> Sence Burak'a dikkat et.
Hop.
Öyle ağzından bir şeyler akıtma falan. Vahşi bir insan değilsin sen. Sakin ol. İçindeki canavarı tut Burak'a.
Tutuyorum. Sen sal dediğin zaman salacağım Turgut.
<laughs> Savaşlar başladı.
Aa, şeyleri yapmadım.
Aa neler yapmadı.
Şu yukarıya da şey yapacaktım. İyi ki baktım onlara. Hop. Şimdi yapacağınız şeyleri lütfen evde denemeyiniz. <laughs> Var ya, kamu spotu.
<laughs> Neydi o? Şey var.
Televizyonlarda oluyor ya. Anons.
Sigara şeysi. Biliyorum biliyorum, sigara şeysi.
Bakayım böyle mi güzel gözüküyor yoksa tersten mi takayım? Bir de tersten takalım. Öyle de bakalım. Ama yine yemeğim yok mu benim ya? Varmış. Tamam, benim intihar etmeme gerek yok ki. Turgut, benim yemeğim var. Aslında yemekleri var ya, biz savaş için saklamamız gerek. Ha, cephane.
Aynen öyle. Bizim zaten intihar etmemiz lazım aslında.
Kesinlikle katılıyorum sana. Şimdi şöyle shift'e basalım bir. Şunları şöyle bir atalım.
Bence güzel oldu buralar. Ben buraları da şey yaptım.
Şimdi bir saniye aşağı yine atlayacağım. Uzaktan bakacağım nasıl gözüküyor diye.
Evet, şöyle diyeyim. İlk yaptığımız şekil daha güzel gözüküyor. Hop
Bence biz hiç bilinmeyen gizli kapılar yapabiliriz var ya, chestlerimizi falan saklamak için.
ya oğlum onlar açarlar ya. İzliyorlar oğlum bizim bölümleri. Evet, buradan karşı takım bizi izliyorsanız size selam olsun.
<laughs> Aynen, size selam olsun.
Yani
Göreceksiniz günü. Allah, lava düşüyordum gene ya.
<laughs> lavları bence biz savaş başlayana kadar <laughs> saklayalım.
<laughs> Üstünü kapatalım.
Yani yok lan, o kadar lav bulmak için de canımız çıktı.
Oğlum ben buradan onlara bir TNT atar yaparım var ya.
Evet, TNT'ci Turgut.
O iş bende. Castle Destroyer yaparım. <laughs>
Şöyle şuradan karşı yere yürüyelim.
Şey yapıyorum ya ben bir de. Atıyorum 3 tane TNT atar birbirine bağlıyorum. Bir defada 3 tane atıyorum.
TNT'ci Turgut.
O işler bende sorun yani.
Senin şey de güzeldi ya.
Ne?
Human Crush.
Ha, onu sonra çek. Ana ölüyorum ben ya. Onu sonra çekme.
Bir kere çektik değil mi onu?
Evet.
Zevkliydi bence.
Bence de güzeldi. Neden bırakıyorum bilmiyorum ben.
Neden bırakıyorsun Turgut? Acilen Turgut bırakman gerek.
Tutamıyorum galiba.
Hop.
Ama şimdiki o anlattığım fikir nasıldı Burak'a?
Abi dur.
Muhteşem değil mi? Dünyada bir ilk.
Kesinlikle. O zaman gelince herkes duyacak onu. Bir saniye.
Bir ay bıraktım ama de. Oo, güzel gözüktü ha.
Değişik oluyor ya. Son olarak başka bir şey daha yapacağım. Şimdi bakıyorum gençler. Aşağı atlıyorum. Hani kendimde düşüyorum da şimdi kontrol etmek istiyorum ya. Oluyor mu olmuyor mu diye.
Ben şeylerin üstüne şu surların üstüne de o şey demirden mi yaptın sen onları? Var mı onlardan sende?
Demir şeylerin parmaklıkları mı diyorsun?
Evet, evet.
13 tane var.
Yeter mi ki acaba?
İste yapayım.
Oo. Sen iste her şey çok güzel olur.
Olur.
Dırırı. Sen iste aşkım akan sular.
<laughs> Şimdi şey yapacağım ama sen orayı kapattın. Evet, oradaki şeyimiz gitti. Çok sağ ol.
Nereye kapattım lan?
Dur. Şuraya bence şundan koyalım ki daha güzel gözüksün.
Ben nereye kapattım bilmiyorum ki.
Şöyle. Şey ya, şu arkada bir yer. Neyse gençler, videomuzun sonuna geldik. Daha çok Age of Minecraft istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın.
Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.